Ağza alınmadan nasıl atılır? Detaylı bir şekilde şimdi onu göstereceğim. Önce serpmeyi şu şekilde sol elinize bir, iki, üç tur alıp şu diz seviyesinde sol elinize serpmeyi aldınız. Sonra sizden taraftaki kısmını bir, iki parça alıp şu şekilde dirseğinizin arkasına şöyle tersten sıkıştırıp sonra şu sizde kalan kısmı sağ dizinizin üstüne şu şekilde serpmenin yüzde sekseni burada kalacak, yüzde yirmisi burada kalacak şekilde yatırıp sonra şu iki parmakla kurşun ipini yakalayıp üç parmakla da serpmenin geri kalanını yakalayıp şu şekilde havaya savurup havaya savurduğumuz zaman sizde kalan şu iki parmağı en son bırakacaksınız arkadaşlar. En son. Bu şekilde serpmemizin açılımı.
Yakalayamaz ki.
Tamam.